Siz Coşkun Bey'e uğramıştınız, uzun uzun anlatmıştınız.
Evet, mimarlık bürosuna.
Evet, Coşkun Bey git bir bak dedi.
Evet, banyoya küvet koydurmak istiyorum da.
Ha, torunlar istedi değil mi? Biliyorum çocuklar banyoyu çok seviyor. Vallahi bizde de yoktu ama sonradan koydurmak zorunda kaldık.
Benim torunum yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
O zaman
Ay yok yok, kızım var. Bankada çalışıyor. Ona şey yapacağım, sürpriz yapacağım. Böyle sabah işine gidecek, akşam bir gelecek ki banyoda lacivert bir küvet.
lacivert.
Lacivert. Fayanslar lacivert olacak. Tabağındaki seramikler de lacivert.
Bir günde sabahtan akşama dek.
Evet lütfen.
Olmaz.
Ama lütfen dedim.
Olmaz efendim. Ben çok titiz bir insanım. Bu yüzden yalnız başıma çalışırım. Coşkun Bey de bu titizliğimi bildiği için beni yanında çalıştırıyor. Hem size bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi bir seramik ustasına düştünüz. Bir günde yapamam. Ama şu olur. Hani kızınızı hafta sonu bir tatiline, teyzesine falan.
Teyzesi yok.
Halası da olur.
Halası da yok.
Dayısı amcası.
Yok.
Bize gelsin desem olmaz ki. Yani bir hafta sonu tatiline bir kız arkadaşına falan.
Hayatta gitmez.
Canım alsın kocası.
Evli değil.
Evli değil mi? <laughs> Demek ki evde kaldı ha. Benimkisi de evleneceğim diye başımın etini yiyip duruyor.
Ay ne kadar güzel, harika.
Pek harika değil hanımefendi. Bu sonuncusu tas tamam 4 kız gelin ettim telli duvaklı.
Ay çok güzel işte, çok güzel.
Neresi güzel hanımefendi? Güne gülerek başla.
Ha, çok güzel olmuş değil mi?
İyi ama nasıl?
Gayet basit, bakın böyle. <laughs>
Evlenecek kızın ceyizini hazırlarken kolay mı gülmek? Çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, yatak odası.
Aldım aldım ben hepsini aldım. Şu oda vallahi tıklım tıklım dolu.
Evlenmiyor öyle mi? Vallahi benim bu son kız var ya, onun nişanlısı diyormuş ki oturma odasını da onları yapsınlar.
Olur.
Hiç olur mu hanımefendi? Oturma odasını oğlan evi yapar.
O da doğru. Yapıverin canım, tek evlensinler de.
4 tane kız evlendirdim diyorum size hanımefendi. Oturma odasını hiç kız evi yapar mı? Oğlan evi yaptı. Bunlar kendilerine moda çıkardılar. Yüzüğü atacağım.
Sakın ha.
Yüzüğü atıyorum.
Aman lütfen lütfen.
Evet kızım böyle dedi. Lütfen baba lütfen. Ayın 16'sına düğünleri var.
Ne kadar iyi.
Neresi iyi hanımefendi? Ömrüm cehiz hazırlamakla geçti. 5 fırın, 5 buzdolabı, 5 çamaşır makinesi, 6 şardan tas tamam 30 yorgan. Otel açardım ben be otel. Gösterin bana banyoyu.